Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Arkadaşlar, bugün mobilden, Apple ya da mobilden Farming Simulator on altıyı e, bakacağız, inceleyeceğiz. Şöyle bir ana sayfası var yani. Girişte böyle bir şey karşılıyor sizi. İlk, ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Mobilden yapıyorum. iki bin on altı. Ha, bu arada kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan ya da şuradan abone olmayı unutmayın. Lütfen olun. yüz abone olacağız inşallah. <laughs> Arkadaşlar böyle girelim oyunumuza. Single player. İlk baştan başlayalım. Öyle bir yani oyunda da aynısı herhalde sanırsam yani. İnşallah donmuyordur. Donuyor mu? Normal şeyde de aynısı herhalde arkadaşlar. Yollara akıyoruz. Siz bu. Niye donuyor bu canlı yayın ya? İçeri girme özelliği yok. Bir tek o kötü zaten. Böyle. Bu tu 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 tu. Ne yaptınız gençler? Şuraya bakacağım. Tamam. Kameraya bakacağım. Tamam. Şşş. Kamera. yirmi beş bin T L'miz var. Şurada e, dur daha biz nereye gidiyoruz? Dur. Şurada bir şey var. <clears throat> Alışveriş yapacağımız yer. Öyle. Arkadaşlar ücreti ya on üç lira ya da on altı lira, bayağı bir yüklü bir miktarda. Siz almayın, ben deniyorum yani. Hmm, bu güzelmiş bak. J C B. Öyle işte şöyle. İçeride var. Bunlar hileyle de yapabiliyorsunuz da isterseniz yani. Hileci olmak istemiyorsanız, kötü olmak istemiyorsanız benim gibi. <laughs> Buna yoldan böyle başvurabilirsiniz arkadaşlar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Böyle güzel bir şey yapalım. Bu arada ee, canlı yayın yapıyor herhalde şu anda. Canlı yayın yapıyor herhalde.
Yalnız onla dokuz kilometre arasında gidiyor. Şöyle kendisi gider. Şuradan e, direksiyondan şey veriyor biliyorsunuz şeye. İşçiye verebiliyorsunuz. Yan, e, yan aşağıda gördüğünüz gibi traktörler var. Traktör seçeneği var. Onun yanında bastığınızda şey geçiyor. Buraya gelişiyor. Şuradan haritayı açabiliyorsunuz. Tabi bunlar daha benim değil. Şu benim bir tek. Şu benim, bir de şu benim. Şimdiki yaptığımız yer benim. Ondan sonra zaten iki tane şey olduğu için fakir fakir fakir. İyi bir çiftçiyseniz, çocuk çiftçiyseniz yani çocuksanız bundan oynayabilirsiniz. Büyükler de oynar ama işte büyükler fazla oynamaz, oynamaz. Bu arada bu serilerden daha çok bekliyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız ve yorumlarınız eksik olmaz. Hele şu anda like atın yani. Like'larınız çok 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 önemli. Acayip şekilde önemli. Bu arada arkadaşlar eğer şey YouTube bir kötülük yapmış yani YouTube iyice bir kendinden geçmiş. Eğer videolarımdan şey e, bildirim almak istiyorsanız abone ol tuşunun ana sayfamdan abone ol tuşunun yanında zil var. Buna tıklayarak sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimler size gelecek. Artık her hafta atarım, atarım video. Bugüne de video yetişti. Ah, içim rahat. Size video yetiştirebildim. Çok rahatım. Burayı bir bitireyim, ondan sonra gezeceğim böyle bir güzelce. Traktörle bir gezeceğim. Çiftliğimiz nasılmış bakalım. Bakalım bakalım. Aha doldu. Vallahi çiftçi yok oğlum, çiftçi yok la. Öyle bas gaza ver yana aşağı. Traktör bu. Bas gaza ver yana traktör bu. Hmm, ne oluyor? Görev verdi bize. Oo. Dur şuradan dönüyoruz ya. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor la bu? Ben direkt şuradan çıkarım abi ya. Bana ne ya? Ben direkt şöyle gideyim en iyisi. Akş. Mal mıyım oğlum, oradan dolanacağım iki saat ben. Ana! Dibimdeymiş yala. Yala. Ana! Buraya mı almışlar? Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş.
Arkadaşlar elli dokuz aboneyiz. Biliyorum çok azız yani. Ama inşallah Allah izin verirse yüz olacağız, bin de olacağız, yüz bin de olacağız, milyon da olacağız. Milyon da olacağız. Ya milyon da oluruz ama bayağı bir uğraşmamız lazım. Onu da yapacağız. Like. Kendisi gidiyor. Na, na. Ha bu arada arkadaşlar bir özelliği var. Şu sol sağ üstten haritaya geliyorsunuz ve burada mesela şuraya götürmek istiyorsunuz. Yukarıda mavi ışık yandı. Ha, başka bir yere götüreceğim ben. Dur. Lan. Olmadı, dur. Dur. Neyse. Normalde olması lazımdı da olmadı. Neyse arkadaşlar. O gelince bir yere basıyorsunuz. Traktörle gitmek istiyorsunuz ve kendiniz gitmeyeceksiniz. O, o gideceğiniz yere buradan basıyorsunuz ve şu sağ alt köşede, şu taraftaki köşede direksiyon var. O direksiyona basın. Ve kendisi gidiyor zaten. Parayla kayma alıyor. Neyse şöyle bir arkamızdakini de bırakalım. Tamam hacım. Sen gidebilirsin. Şöyle yakınlaştıralım. Gezelim. Burada depolarımız var. dört beş adet. Buralara e, topladığımız şeyleri buraya aktarabiliyorsunuz. Burada inek yeri var. Ha pardon, orada alma e, şey dolunca alma yeri var. Burası inek yeri. Orada malzemelerimiz var. Ondan sonra şurada koyun yeri var. İçeriden sesler geliyorsa özür dilerim. Şurada benzinlik var ve yıkanma yeri var. Mesela göstereyim size şimdi. Orada bir yıkanalım. Yıkanalım. Bu arada çam fıs fıstığı yiyorum. Yiyecek misin sen de? Al. Mesela tekerlekler acayip şekilde kötü oldu. Şu köşeye geliyorsunuz ve işte işte göreceksiniz o değişimi. Kamera nasıl? <clears throat> Ah. İşte drift drift nokta drift. Tu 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 tu. Güzelmiş. Başka neler varmış? İnşallah donmuyordur. on dakika olmuş, güzel.
Şöyle mi yapıyorum? Tamam. Arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Hatta şuradan gidin, daha yakın. Ezberledim artık oynaya oynaya. Arkadan da şey size selam veriyor. Selamun aleyküm beyler. Tipirot da çok havalı ya. Tipirot bu arada. Tripod değil, tipirot. İçinde şurada şey ya. Acıyor lan burası. Oh, oha oha. Ne yapıyorlar lan? Biraz sesini açalım. Oğlum silmeyin ya. İnşallah telif yemeyiz ya. Mallaşmadan. Burası market arkadaşlar. Aldığınız şeyleri direkt buraya geliyor. Buradan da alıp, alıp götürebiliyorsunuz. Hem de benzinli. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha, sağlıcakla kalın.